Emanet yeni bölümde neler olacak? Canan yaptığı planla kendini kahraman ilan etmek istemişti. Ancak doktorun onun organ nakli için uygun olmadığını söylemesi tüm planları tersine çevirdi. Canan şimdi yaptığı hatanın nelere mal olduğunun farkında. Seher ve Yaman ise çaresiz. P2 gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Dizide durum tam da geçmiş özetlerimizde tahmin ettiğimiz gibi ilerledi. Canan'ın yaptığı plan işe yaramadı. Yaman ve Seher şimdi tamamen çaresiz durumda. Bu çaresiz durum Yusuf'u da etkisi altına aldı. Amcasının ölecek olduğunu duyan Yusuf konaktan kaçtı. İşler giderek daha karmaşıklaşmaya başladı. Yaman Yusuf'u aramak için harekete geçerken yine sağlığını riske atmaya devam ediyor. Dinlenip hareket etmemesi gerekirken Yaman arabaya atlayıp Yusuf'u arayacak. Bu durum Yaman ve Seher için kalan sürenin azalmasına sebep olacak. Kısaca Seher bir an önce donör bulmalı. Seher var gücüyle Yaman'ın akrabalarını arasa da bu iş hiç de kolay değil. Zamanında giderek azalması durumu oldukça çıkmaz bir hale sokacak. Tüm umutlar tükendiğinde, Seher ve Yaman artık vazgeçme noktasına geldiğinde işler değişecek. Tam o anda Kader Ali'yi Sultan Hala sayesinde Yaman'ın karşısına çıkaracak. Yıllar sonra ortaya çıkacak bu kardeşlik bağı hem bir hayatı kurtaracak hem de Ali ve Yaman'ın hayatında yeni bir sayfa açacak. Gelecek bölümler oldukça üzücü ancak bir o kadar da umut dolu olacak. Canan ise tüm yaptıklarının hesabını tek tek ödeyecek. Onu ipe götürecek ilk kıvılcımı ise suç ortağı olan Zuhal çakacak. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.